Kartuş etiketini sökmenin en kolay ve basit yolu çakmak kullanmaktır arkadaşlar. Çakmağı bu şekilde kartuşun etiket yüzeyinde bir iki tur gezdirelim. Sonra kenardan tek hareketle etiketi çıkartabiliriz. Hatta bu etiketi tekrar kullanabiliriz veya yeni bir etiket yapıştırabiliriz. Açık kalmasında herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Mürekkepin buradan dik durduğu için boşalma ihtimali yok zaten. Buharlaşmayı biraz daha aza indirmek için bir etiket yapıştırılıyor. Etiketi yapıştırırken şu kanalların uçların tıkanmamasıdır. Bakın şöyle bir etiketi yapıştırdığım zaman şu kenarlarda görüyor musunuz? Şöyle diyelim. Şu kenarlarda hava alma uçları var. Etiketi tekrar kaldıralım. Nereye gittiğini görelim. Bakın. Etiket tam bu yüzeye gelince biraz açık kalması ve şuradan bu deliklerin hava alması için bir sistem yapılmış. Hava yolu yapılmış. Bu neden gerekli? Eğer siz etiketi tamamen kapatırsanız ya da bazıları elektrikçi bandı, para bandı yapıştırıyor komple. Hiçbir şekilde döküme sızdırmasın diye. O zaman mürekkep akışı olmaz. Mürekkebin sağlıklı bir şekilde yavaş yavaş sistematik bir şekilde akması için kartuşun üst kısmından hava alması gerekiyor. Bu hava yollarını bu şekilde yapmışlar. Örneğin renkli kartuşa da bakalım. Şöyle renkli kartuşa da aynı durum geçerli. Her renk için. Bakın bu rengin kanalı bu şekilde geliyor. Ucu buraya. Etiket üst kısma geldiği için örneğin etiket yapıştıralım tekrardan. Bakın. Şuralar daima açık kalıyor. Ve kartuş hava alıyor. Başka bir modele geçelim mesela. Başka modelde de aynı durum var. Hava kanallarını görüyorsunuz. Her deliğe ulaşan bir hava kanalı var. Yani kartuşların üst deliklerini tamamen kapatırsanız o kartuştan mürekkep aşağı inmez, yazdıramazsınız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.